Vikrant ve benim düğün gecem için süslemeler.
Delirdin mi sen? Aklını mı kaçırdın? Vikrant baban yaşında. Böyle iğrenç şeyleri nasıl düşünürsün Alişa? Bunu söylerken nasıl utanmazsın ha? Söyle bana, anlat bana. Birazcık utanman yok mu? Hayır Guddan.
Akşat lütfen.
Alişa bugün tüm sınırları aştı.
Onunla sakince konuşabilirsin.
Tabii ki konuşamam. Onu duymadın mı? Düşüncesi bile beni hasta ediyor. Ve bunu bana söyleme cüretinde bulundu.
Alişa.
Hiç utanması kalmadı.
Akşat sakin ol.
Alişa, bizi daha ne kadar böyle eziyet edeceksin? Daha kaç kez bizi utanç içinde bırakacaksın? Sen hayatında daha önce babasıyla böyle konuşan bir kız gördün mü? Biraz utanman olsun. Hiç utanman yok mu? Eğer yoksa da bizi zehirle ve sonsuza dek öldür. En azından bizi bu acıdan kurtarmış olursun.
Vay canına. Feminist Bay Cindal da aramıza katıldı.
Bizi öldürmek mi istiyorsun? Ha? Beni öldürmek mi istiyorsun? O zaman öldür beni. Saçmalıklarınla beni her gün biraz daha öldürmeyi bırak.
Dinle, dinle. Onunla konuşacağım. Bak Alişa, yaptığın şey yanlıştı. Ama şu anda söyledikleriniz sadece yanlış değil. Bunlar günah da ayrıca. Akşat benim arkadaşım. Kaç yaşında olduğunu biliyor musun? Bu çirkin düşüncelerden bir an önce kurtulmanız gerekiyor. Buradaki herkes için en iyisi bu.
Neden yapsın ki? Yanlış bir şey söylemiyor. Onlar evli. Evliliklerini güçlendirmek istiyorlarsa bunun nesi yanlış? Söyle.
Bu yanlış Revati, bu yanlış. Bu küçük kızın babası benim arkadaşım. Sorun bu. Sadece uyumsuz değiliz. Çok büyük bir yaş farkı var.
Ama Guddan ve Akşat'ın da büyük bir yaş farkı var. Hepimiz onların ilişkisini kabul ettik. O zaman sizinkini niye etmeyelim?
Yeter Revati. Sen kendini ne sanıyorsun ki? Ha? 18 yaşındaki kızımızdan bahsediyoruz burada, senden değil. Bu bir şaka falan da değil. Aile tavsiyesi almamız gereken en son kişi sensin, anlıyor musun beni?
Elbette. Sanki ideal ilişkiler üzerine bir rehber kitap yazmışsınız. Herkes için en iyisini biliyorsunuz.
Senin saçmalıklarına ayıracak vaktim yok benim.
Bana duyduğun nefret yüzünden ilişkilerin kutsallığıyla dalga geçip duruyorsun, farkındayım. Alişa bizim kızımız. Ve onun için neyin iyi olduğuna sadece ben ve Akşat karar veririz. Anlıyor musun beni? Sen veremezsin. O yüzden buna karışmaya hakkın yok. Karışmayacaksın.
Beni incitmek istiyorsun değil mi? Bu ailenin adını mahvetmek istiyorsun değil mi? Sen bu ailenin kızısın. O zaman neden düşmanımız olmaya bu kadar kararlısın, anlat bana.
Evet, siz ikiniz benim düşmanımsınız. Sizi incitmek ve sizi işkence etmek istediğim tek şey. Ve hayatınız boyunca acı çekmeye ve aşağılanmaya hazır olun. Bu evliliği kabul etseniz iyi olur. Çünkü ben pes etmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Kanıt mı istiyorsunuz? Bir dakika bekleyin. Lütfen şimdi gelebilir misiniz?
Tüm bunlar ne? Bu ne Alişa?
Bu kağıtlar kocama, bana ve çocuğumuza mirasınızdan bir pay vereceğinizi söylüyor.
Hangi çocuktan bahsediyorsun? Delirdin mi Alişa? Sen ne diyorsun? Kimseye hiçbir şey vermiyorum, o kadar.
Bana payımı vermelisin Bay Şef. Kanun böyle. Bu payı almaya hakkım var. Şimdi bir çocuğumuz yoksa ne olmuş? Yakında bir tane olacak.
Alişa, bunun anlamı nedir? Bu evliliği hiçbirimiz kabul etmiyorken hangi çocuktan bahsediyorsun?
Evliliği kabul etmek zorundasın. Başka seçeneğin yok.
Ne bu evlilik geçerli ne de iddian. Sen çıldırmışsın. Biz de bunları dinledikçe sonunda delireceğiz senin gibi. Yeter artık Alişa.
Şef sakinleştiğinde ona kağıtları imzalat ve bana geri ver. Ve kararım değişmeyecek. Babamın tüm servetinin tadını tek başına çıkarmana izin vereceğimi sanma. Anladın mı? İmzalat bunları. Unutma.
Düğün gecesi ve mülkten pay istemek Alişa'nın fikri ise eğer... Neden bu kadar endişeli görünüyordu ki? Bu işte bir tuhaflık olmalı.
Gerçekten harika bir performanstı. Çok güzel. İzlemek bir zevkti. <clears throat> Aslında şaşırdım. Bu gerçekten etkileyiciydi. Bak Alişa. <laughs> Alişa korkma. Düğün gecesi sadece Akşat Cindal'a eziyet etmek için bir öneriydi. Düğün gecesi asla olmayacak. Ben sadece AJ'ye işkence yapmak istiyorum. Şu anda arkadaşını kızıyla hayal ediyor olmalı. Sadece düşüncesi bile rahat nefes almasına izin vermez. Alişa, umarım ne demek istediğimi anlıyorsundur. Hı? Alişa. İyi. Sadece dediğimi yapmaya devam et sen. Ve bir daha o korkunç, karanlık odaya geri dönmek zorunda kalmazsın. Tamam mı? Hayır, hayır, söyle. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Bu adam çok aşağılık oyunlar oynuyor. Beni ondan yalnızca Guddan kurtarabilir. Umarım Vikrant'ın planını anlar. Durumumu anlayan tek kişi o. Bana bir tek o yardım edebilir.
Sözleri çok iğrençti. Ahlakın her sınırını aştı Guddan.
Akşat.
Bunu nasıl düşünebildiğini anlayamıyorum. Bir çocuk, bu düşünce nereden geldi onun aklına? Artık onunla nasıl başa çıkacağımı bilmiyorum. O iğrenç sözleri benim önümde nasıl söyleyebiliyor?
Akşat sakin ol biraz, ne yapıyorsun?
Hiç utanması yok. Her gün beni biraz daha öldürüyor. Beni çaresiz ve güçsüz yaptı, beni zayıflattı. Hatalı olduğunu ona nasıl göstereceğimi inan bilmiyorum. Kendi hayatını mahvediyor.
Lütfen sakin ol biraz.
Kırıldım Guddan. Her gün daha az insan hissediyorum kendimi. Guddan.
Hayır Akşat, lütfen sakin ol.
Kızının bunu sana işkence olsun diye yaptığını sanıyorsun. Ama neden onun gözlerinde acı görüyorum ki? Acını anlayabiliyorum Akşat. Ama sebebinin ne olduğunu bilmiyorum Akşat. Hiçbir şey bilmiyorum.
Teyze.
Canım. Vikrant, canım. Ne oldu oğlum sana?
Hayır, bugün beni durdurma. Ayaklarına kapanmam gerekiyor.
Bunu yapma lütfen. Yanlış olan ne onu söyle.
Peki ne olacak? Buraya geldiğimde hepinizle tanışmak ve vakit geçirmek istedim. Daha az yalnız olmak istiyordum. Ama buraya geldiğimden beri bu evin huzuru ve mutluluğuna nazar değdi. Lütfen beni affet. Keşke her şeyi düzeltebilseydim.
Öyle söyleme canım. Önce yerden kalk lütfen. Hadi yanıma otur. Evet. Şimdi söyle bana. Ne oldu?
Lütfen bana ne yapmam gerektiğini söyle. Ailenin damadı olarak burada kalmalı mıyım? Bütün bunlar beni resmen hasta ediyor. Evliliği kimse kabul etmediğine göre neden beni damatları saysınlar? Sen söyle. Akşat beni damadı olarak kabul edip burada kalmama izin verir miydi? Beni ailenin damadı olarak ister miydi? Hayır. Guddan'ı kabul ettiğini biliyor. Ama o farklıydı. Çok farklı biriydi. O senin gelinindi. Ancak bir damadın ailenizle birlikte evinizde kalmasına izin vermek kolay bir karar değildi. İnsanlar homurdanıyor. Tamam, ailenin itibarı için burada kalma şartını kabul etsen bile bu Alişa'yı durdurur mu sanıyorsun? Bu artık benim başımı döndürüyor. Ne yapmam gerektiğini gerçekten hiç ama hiç anlamıyorum. Bunu çözemiyorum.
Merak etme oğlum. Tamam mı? Bu soruna bir çözüm bulacağım ben. Merak etme. Tamam mı canım?
Tamam. Ben çok sinsiyim. Evin büyüklerini de hallettim. Elimde değildi. Beni ailenin damadı olarak kabul ettiğinde bu evde kalıcı bir demirbaş olacağım. Geleneksel bir insan her zaman öyle kalır. Dünya diğerleri için değişir ama onlar için asla. Biri bir kez evlendikten sonra tüm hayatı boyunca bu ilişkiye sadık kalması gerektiğini düşünüyorlar. Ben de ona bunu hatırlattım. Planım işe yaradığında Akşat ve ailesine özenle eziyet edeceğim.
Şimdi annelerin çocukları için nasıl üzüldüğünü gayet iyi anlıyorum. Alişa'ya iyi bir anne olabileceğim bir yol göster bana lütfen Tanrım. Bu durumda ne yapabileceğimi bilmem gerekiyor. Yalnız başıma yapamıyorum.
Tek bir yol var Guddan. Maalesef ki gerçeği kabul etmek zorundayız.
Hangi gerçek anne?
Kabul etmemiz gereken, nasıl olursa olsun Vikrant ve Alişa'nın karı koca olduğu.
Anne ne diyorsun anlayamıyorum. Başkalarına ne düşündüğünü seni etkilemesine izin verme. Böyle olmadığını biliyorsun.
Anlıyorum canım. Söylediğin doğru. Ama bu da doğru. Kızım, başka seçeneğimiz olduğunu hiç sanmıyorum ben.
Akşat ve ben birlikte olabiliyorsak eğer, Vikrant ve Alişa da birlikte olabilir diye düşünüyorsun. Farkındayım anne.
Hayır canım. Öyle değil. İkinizin durumu farklıydı. Bunlar farklı koşullardı. Alişa'nın evlendiği koşullar göz önüne alındığında açıkçası başka bir yol gerçekten göremiyorum.
Anne sen neden?
Alişa bu evliliği asla bitirmeyecek. Aralarında büyük bir yaş farkı olduğunu biliyorum ama Vikrant iyi bir adam. Olanlara rağmen ailemize destek olmaya devam ediyor.
Evet anneciğim.
Başkası olsaydı bize şantaj yapar, Alişa ve ailemizden faydalanırdı. Alişa yanlış bir şey yaptı ama en azından bunu doğru kişiyle yaptı.
Alişa'nın saldırganlığını ve hatalarını görmesini sağlayabilecek kişinin Vikrant olduğunu düşünüyorum. Guddan bu yüzden biz aile olarak bu evliliği kabul etmek zorundayız.
Hayır anne.
Senden bunu sakince düşünmeni tavsiye ediyorum. Hatırım için.
Tek yol bu olamaz Tanrım, lütfen. Lütfen beni bu kadar çaresiz bırakma ne olur. Önce Alişa'nın bunu isteyerek mi yoksa başka bir şey yüzünden mi yaptığını bilmek istiyorum. Yardım et bana. Lütfen bir şey söyle. Bunun bir yolu olmak zorunda. Anne olduğumu anlamamı sağladığın için teşekkür ederim sana. Bir anne çocuğunun iyiliği için ne yapması gerektiğini her zaman bilir, öyle değil mi? Ve ben ne yapmam gerektiğini biliyorum şu anda. Al bunu Alişa. İstediğin buydu, öyle değil mi? Cindal mülkündeki payımı sana ve müstakbel çocuğuna vasiyet ediyorum. Artık mutlu olabilirsin.
<gasps> Hissesi var.
Guddan kes şunu. Geleceğini güvence altına almak için sana servetimden bir pay vermiştim.
Ailemiz yanımızda olduğunda geleceğim güvende olur. Ve Alişa bizim kızımız Akşat. Ve onu çok seviyorum. Benim payım onda kalsa da benim için hiçbir şey değişmeyecek zaten.
Guddan mesele kimin ne alacağı değil.
O zaman ne anlamı var Akşat? Bak Akşat. Mülkü bana vasiyet ettin, öyle değil mi? Yani onu tutmak ya da kızıma bırakmak benim kararım. O yüzden lütfen bırak da ben karar vereyim. Alişa lütfen kağıtları iyice oku, olur mu canım? Daha sonra itiraz etmeni istemiyorum. Ne de olsa kendinden başka kimseye güvenmiyorsun, öyle değil mi? Lütfen otur şöyle de bak iyice, hadi. Üzerinden dikkatlice geç.
Alişa, bir şeyin seni rahatsız ettiğini biliyorum. Ama lütfen endişelenme, olur mu? Sana yardım etmek için buradayım. Şüphelerim doğruysa eğer, eminim seni rahatsız eden kişi tam buradadır. Bana bir şey söylemene hiç gerek yok. Eğer haklıysam saçını sağ kulağının arkasına sıkıştırarak bana bir işaret verebilirsin Alişa. Lütfen. Böylelikle anlamış olacağım. Nasıl olduğunu bileceğim. Demek haklıydım. Biri Alişa'yı rahatsız ediyor. Ve o kişi bu odada. O kişinin kim olduğunu öğrenmem lazım. Alişa'yı bu durumdan kurtarmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.